Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı setinden gelen yepyeni kamera arkası görüntüleri takdim ediyoruz. Bu görüntüler tabii ki Kiraz'a ait. Serkan'ın evinde olan Kiraz, Serkan'ın atları ile muhteşem pozlar verdi. Ve tabii ki ben de bu görüntüleri görür görmez anında sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü Sen Çal Kapımı oyuncuları ile ilgili tüm haberler fanların çok hoşuna gidiyor ve kanalımda birçok Sen Çal Kapımı hayranı var. Eğer siz de bir Sen Çal Kapımı hayranıysanız yorum kısmında belirtebilirsiniz. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.